Zehra ne yapıyorsun? Zehra ne yapıyorsun? Kapat şunu.
Tamam ya, ne bağırıyorsun Allah Allah.
Çok affedersiniz. Az önce en son ne dediğinizi duymadım ben. Ha, peki. Öyleyse ben hazırlığa başlıyorum. Sizden haber bekliyorum. Teşekkürler. Tamam.
Sen ne haltlar karıştırıyorsun kırmızı şam şeytanı?
İyi bildin şekerim. Bir haltlar karıştırıyorum. Yakında senin o sirke satan suratını hiç görmeyeceğim. Yeni bir hayata yelken açacağım.
<laughs> Kız o yelkenliğe beni de alsana. Hay nereye gidiyorsun sen anlamadım. Topumuzu kazıklayıp galiba naş. Nereye? Paris'e mi gidiyorsun? New York'lere mi gidiyorsun? <laughs> Johnny'lerle mi fingir diyeceksin kız? Beni de al.
<laughs> Ay komiksin Zehra ya. Komiksin. Komik.
Ha. Ben onun bakışından bir şeyler karıştırdığını anlıyorum da neyse kokusu çıkar yakında. Yelkenlisini yediğim. Yelkenliymiş.
Hah gel abi. Gel.
Sizin de işiniz zor vallahi. Buz gibi havada saatlerce ayakta bekliyorsunuz.
Karım hamile abi benim. Çalışmam lazım. İş kutuplarda olsa gider çalışırım yani.
Kolay gelsin kardeşim.
Eyvallah sağ ol. Efendim anne?
Güneyciğim, Aycan Hanım'ın yanına uğradım bugün.
Aycan Hanım? Ha şu Kader'in şirketlerinde çalışan tanıdığın, hatırladım. Ne oldu, ne diyor?
Vallahi şüphelendiğiniz şey doğruymuş. Aycan Hanım da fark etmiş bir şeyler döndüğünü. Burnuma pis kokular geliyor dedi.
Hadi ya. Neymiş peki, nasıl bir dümen çeviriyorlarmış anlattı mı?
Yok, bir şey söylemedi. O da bilmiyor ne olduğunu. Ama işler her zamankinden farklı yürüyor dedi.
Öyle yürüyecek tabii, ne yapacaklar başka? Öyle kaçak göçek iş yapıyorlarsa bunu böyle açıktan yapamazlar ki. Neyse tamam. Şişt, dedektif gibi kadınsın ha. Sağ ol. Hadi öpüyorum, bay bay.
Haydi hoşça kal.